Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, bugün the Baby in the Yellow oynayacağız, reklamlar. Tamam, evet. Bunlar 2'den zaten her gece biri herkes biliyordur. Şunu nasıl açtığımı ben size göstereyim. O kedileri bulacaksınız. Birisi televizyonun üstünde. Diğeri de şurada. Şurada çıkıyor. Alıyorsunuz. Diğeri de şu da bir yanılsama görünüyorsa. Daha sonra diğeri de şunun üstünde. Sonra diğeri de bu kapının içinde. Diğeri de burada. Sonra bir de şu oda var ya. Yani bir de buradan çıkıyor. Bu odada işte telsiz tam yanında. Bu odada da işte hani talismanın yanında değil, bulursunuz onu. Evet, yani bir oyuncak alabiliyorsunuz. Bir tane mesela basketbol aldım. Attım. Atamadım şimdi. Bir de bebeği alabiliyorsunuz. Bebeği şöyle geçirelim şuradan atalım. <laughs> Güllü. Şapşik. Şimdi ikinci bölüme hemen nasıl göz. Bebeği atın gitsin. Tamam. Bebeği alın. Asansör açılana kadar bebeği bir mutlu edelim. Asansör geldi ama bebeği ilk önce bir mutlu etmemiz lazım. Hayır. Düşmemesi lazım, onu söyleyeyim. Tamam, mutlusun. Tamam, sen yerde kal, ben gidiyorum. Şimdi asansörden gidiyorsunuz. Bu kadar. Bebeğe mama falan vermenize gerek yok. Orada reklam çıkacak. Çıkmayacak mı? Bir reklamdan sonra Pixman Madness diye bir bölümden devam ediyorsunuz. Evet. Şu anda asansör kafayı bir şey oluyor. Ben ilk defa oynuyorum. Nasıl geçeceğinizi ben size göstereceğim. Tabi biliyorsanız. Videoyu yine de izleyin ama eğlenceli olur. Evet. Bak şu tavşanı takip edin. Takip edin diyorum da yani. Takip etmeyeceksiniz aslında. Hop, sağa dönüp şu kapıyı açacaksınız.
Tamam. Ben sadece bu bölümü geçmeyi biliyorum. Diğer bölümleri geçmeyi bilmiyorum. İlk önce şöyle tüm parçaları bağladım. Şimdi şu kağıt parçalarını bulup şuraya yapıştıracaksınız. Böyle. He. Bebekle de oynamanıza gerek yok. Çalacaksınız. Çalıyorsunuz. Şu anda çalıyor. Bebek de oraya bakıyor. Ve güm. Gel lan buraya. Bak. Tuşuna tutunca gidiyor, neyse. Bütüne bası buton neyse işte o tuşa basıp gidiyorsun. İşte saç. Getting the baby fail. Lan niye titriyor? Tamam sayın ölüler, ben kaçıyor. Yani. Tamam, evet. Gidiyoruz. Sonra geliyorsunuz. Buna takıyoruz. Bebek hemen uçacak şimdi oraya. Hop paçing. Çal. Bebek gelecek buraya. Anahtarı alıyorsun. Kaçıyorsunuz. Allah. Kaçıyoruz. Bu kilidi açıyoruz. Asansörü sonra şöyle çalıştıramıyorum. Ne oluyor be? Hemen geleceğim. He, küçük bir sıkıntı, evet, bir şey olmaz kesinlikle. Buradan gidiyorsunuz ve sonra böyle bir yere geliyorsunuz. Sonra bu odadan geçip şöyle gidiyorsunuz ya, kapıyı kapatsın bebek gelmesin. Şaka diyorum, niyet. Böyle bir yere geldik. Ne yapacağız? Bunu bilmiyorum. Diyor ki neyse. Ha, yani o kişiyi bulacağız. Evet, biri burada, hemen takalım. Tamam, diğeri nerede? Burada bir şifre bir şey var. Burada değil. Burada, burada. Alalım. Takalım. Dur takalım. Oy. Gel lan buraya. Alırım vallahi ben. Ne yapıyorum lan? Sihirbaz mı çıktı başımıza bu? Sihirli bir şey olabilir. Ha, şifre 17. He, 43 17. Buldum şimdi.
3 10 7, evet açtık. Buraya ne yapacağız? Bebeği mi atacağız? Hemen şeytan fikirler bana. Tamam, bay bay. Bebek ağlıyor. Tamam, 2 dakikada bulmamız kolay oldu. Hayır, buradan çık. Tövbe bismillah. Buradan gidemezsin, kaçamazsın. Hadi görürüz sonra. Burası mı? Neresi lan? Ne Müslüman geldim. Tamam. O bakışı bana atmalı. Yum baby. Ne oluyor lan? Hiçbir şey. O ne lan? Kaç lan buradan. Abi. Üçgen. Abi geliyor. Kapıyı kapatma. Neyse. Oh be, kapattık. Güzel. Gitti. Oh be, son günde mutluyum. Mutlu olduğumu reklam.
Club Queen'in çeşitli ve canlı evreninde dünyanın her yerinden eski ve yeni arkadaşlarınla buluşabilirsin.
Değil mi? Ne alaka?
Yeni insanlarla tanış, yeni arkadaş.
Evet, gördüğünüz gibi mutlu olduğumun ifadesi. Tamam. Biliyorsunuz ve sihirli bir oyun, evet. En son asansörle gittik. Din bir yazdı aşağıda. Ben yazdım. Bebek dans ediyor, ne olsun. Ama senden kurtulacağım. Biliyor musun, senden bir gün kurtulacağım. Hop. Kafanın üstüne düşersin. Oha. Düzenbaz. Bakın şimdi bebeğe ne yapacağım. Hop. Kalp mi yapıyorsun lan sen bana? Ay eşek. Bak ben sana ne yapmadım. Mutlu musun lan sen? Hoppala. Al dans et.
Yüzünü de kapatıyorum artık, bu kadar. Yeter. Anlaştık. Bak kapatıyorum. Oğlum oyun mu oynuyorsun lan sen benimle? Neyse. Şunu bir yatak odası. Kilitli. Tamam. Loçki loçki. Gel lan sen misin? Gel lan git eşek. Al basketbol, al basketbol, al basketbol. Sen istedin. Bu kadar. Oha. Ne yaptım ben? Aa, anahtar. Gözüm kaçmaz bak. Tamam o zaman açalım kapıyı. Çıkalım buradan. Ha, hızlı geçelim artık. Bebek. Gel lan buraya. Ben sana işkence yapacağım. Hadi git, ilk önce sen git. Ko. Ko. Ne oluyor lan? Ko. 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 Ah. Bak senin ismin de Naime. İyi. Nerede lan bebek? Bak seni yere atıyorum, gülüyorsun. Git lan. Kafasını sert vurdum. Defol. Lan bu ne? Ne oluyor lan? Neyse gidelim o zaman. Burası. Ne oluyor lan? Televizyon kafa. Şöyle beni hiçbir şey korkutmadı. İyi. İyi. Haça huça. Biraz daha sessiz abi. Gel seninle bir yüzleşeyim.
Buga girdi. Düzelmiyor da. Lan düzelsene. Heh, düzeldi. Gel kalk. Eşek seni yere atıyorum. Bay bay. Yerde de ağlarsın. Bunu atıyorum gitsin. Ters düştü, nasıl düştüyse. Kafası beynini yemiş gibi düştü. Tavşan işaretine. Yani tavşan çizimini 62 yazıyorsunuz, sonra tavşan çeviriyorsunuz. Bu kadar. <gasps> Oy, ödüm patladı ya. 2 saniyelik reklamdan sonra. 2 saniyelik. Gözüm aydın. Exit. Abi. Hadi gidelim. Ne oldu lan? Neyse. Böyle yoldan geçecektik. Şimdi ölecek. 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 Böcek. Böcük böcük. Böcük ne iyi be? Bebek. Ne haber lan? Böyle bir yerdeyim lan. Hadi aşağı atlama keyfi. <laughs> Ben hiç denemedim, denerim de. Neredeyim lan ben? Ne yapıyorsun Nahi be? Ne gülüyorsun lan? Kolay zaten şişe düşüyor lan. Hop güneş. Koş minik tavşan koş diyor. Bitti galiba. Evet. Oynadığınız için teşekkürler. Yeni güncelleme 2022'de. Yeni puzzle, yeni kostüm, yeni bölüm. Evet. Gördüğünüz gibi bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Evet, biraz şey çizelim. Olamaz. 2022 bugün geldi. Ben size bir tane şey yapayım mı? Tavşan yapacağım şimdi size. Komik bir tane. İki kalemim var. Şöyle 62 çiziyorsunuz. Böyle birleştiriyorsunuz.
Sonra an tavşik. Tavşik size. Bum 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 bum. Bebe kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Hoşça kal. Evet, böyle neden yazdım sormayın. Çünkü elim alışık değil.